İlk hikayemizde bin dokuz yüz elli üçte Aksaray'ın Cumali Köyü'nde doğan birisin.
Hı hı.
Dar gelirli bir ailenin kızısın.
Hı hı.
Maddi zorluklar ve geçmişteki köy hayatının getirdiği alışkanlıklar sebebiyle baban okula gitmene pek razı değil. Yani hiç razı değil.
Hı hı.
Tarlada ev işlerinde çalışıp ailene yardım etmeni istiyor. Senin aklın ama hep okulda. Cahil kalmayı istemiyorsun, okula gitmeyi hedefliyorsun. Babanın kararına boyun eğip okumaktan vazgeçer misin yoksa buna biraz bir direniş gösterir misin bu şeye?
Direniş gösteririm.
Çok küçüksün ama direnirim diyorsun değil mi?
Evet, sesli sessiz her türlü direnişte bulunurum diye düşünüyorum.
Evet. Azimle babana direnerek ilkokulu bitiriyor ve ortaokula geçiyorsun netekim.
Hı hı.
Ortaokul yıllarında senin için çocukluk aşkı diyebileceğimiz biri var. Ona çok hayransın. Kendisi e, senin için okula devam etmenin adeta bir motivasyonu. Yani bir okumak istiyorsun ama bir de onu da görmek de bir her gün bir motivasyon. O da sana karşı asla kayıtsız değil. Nitekim e, evlenmeye karar veriyorsunuz. Sen henüz on beş yaşındayken bu gençle nikah kıyıyorsunuz.
Hı hı.
Mutlu olabileceğine inanıyor musun? Çünkü sadece on beş yaşındasın.
İnanmasam evlenmem. Çünkü mutluluk burada biraz bir yandan da o sahip olduğum o şeyden, prangalardan kurtulmak. Evlilik bir yandan bir kaçış benim için.
Değil mi?
O yüzden e, tabii ki o prangalardan kurtulduğumda mutlu olacağıma inanıyorum.
Evlenerek belki de hayatındaki bazı döngülerin kırılmasını sağladın. Yani işte evden, e, o baskıdan biraz uzaklaştın.
Hı hı.
Her ne kadar eşine aşık olsan da sağlıklı bir birliktelik olabilir mi sence bu, bu yaşta?
Mümkün değil.
Mümkün değil, değil mi?
Mümkün değil.
Bedensel bütünlüğün bile henüz tamamlanmadığı bir yaştan bahsediyoruz.
Evet. Bedensel, beyinsel hiçbir gelişim tamamlanmadı.
Beyinsel, evet, ruhsal, evet, doğru. Eşin evliliğinizden bir süre sonra devlet memuru e, oluyor. Yani o işe kabul ediliyor.
Hı hı.
Tayinin çıkması üzerine Hakkari'ye taşınıyorsunuz. Çok mutlusunuz. Aşık olduğun adamla evlisin. İkiniz için de her şey yolunda. Her gün birlikte vakit geçiriyor, paylaşımlarda bulunuyorsunuz, paylaşımda bulunuyorsunuz. Fakat bir gün Hakkari sokaklarında gezerken kırmızı renkte giyinmiş e, bir kadın görüyorsunuz uzaktan. Eşin hiç beklemediğin e, kadar kadını beğendiğini dile getiriyor. Sen de kadına bakıyorsun, fiziksel olarak filan inceliyorsun e, bir şekilde. Önce şeyi sorayım, eşinin sokakta bir başkasını beğenmesi sana nasıl hissettirmişti? Onu kıskanmış mıydın? Onun bu beğenisi karşısında ne yaptın? Dile getirmesi özellikle.
Kıskanmışımdır tabii ki. Tabii ki kıskandım. Şaşırdım. Ee, ve bununla ilgili bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm.
Mesela
Kendimde.
bazı değişiklikler mi?
Evet, belki bir kırmızı giyinmek gibi.
Çok kırılıyor ve üzülüyorsun. Tabii bunun altında kıskançlık da var. Eşin senden başka kimseye bakmasın, sadece seni sevsin diye tıpkı sokakta gördüğünüz o kadın gibi kırmızı kıyafetler alıyorsun. Senin de söylediğin gibi. O günden itibaren sadece kırmızı renkte kıyafetler giymeye başlıyorsun. Hatta bundan sonra aldığın her şeyin e, kırmızı olmasına özen gösteriyorsun. Evliliğinizin başlarında her şey yolunda giderken zamanla kıskançlık sebebiyle tartışmalar başlıyor. Eşin senin evden dışarı çıkmanı ve herhangi bir adamla konuşmanı istemiyor. Sen bu isteklerini yerine getirmediğin için sana fiziksel şiddet uygulamaya başlıyor. Bir taraftan da aradan zaman geçmesine rağmen çocukluğunuzun, çocuğunuzun olmaması evliliğinizde bir e, krizi büyüten bir şey diyelim.
Hı hı.
Büyük sıkıntılarla ve şiddetle geçen tam yirmi beş yılın e, sonunda eşin seni terk ederek evden ayrılıyor. Eşinin beğenisi ve sevgisini kazanmak için yirmi beş yıl boyunca kırmızı kıyafetler giyip durdun. Sence değdi mi?
Yani o kadının gördüğü ilgi ve alaka o kadar etkileyici bir şey olmalı ki hayatımda, hani sürekli kırmızı, her şeyini kırmızı. Yani bi- bir yandan şey, ya sevgiyi çok yanlış anlayabiliyoruz bazen. Yani bütün bu şiddeti, bu kıskançlığı, evden çıkmayacaksınları falan sevgi ve e, sevgi zannetmiş olabilir.
Zannedebiliyorum. Ya da zannetmeye kendini zorlamak da olabilir bazen çaresizlikten, değil mi?
E, yani öyle bir evde gördüğü sevgi ne ola ki şimdi bu gittiği evde ne arasın yani.
Olabilir yani diyeyim. Tek başına kaldın ee, bu yirmi beş yılın sonunda.
Hı hı.
Bundan sonra demek ki kırklarındasın şimdi.
Hı hı.
Kırkların başındasın. Bundan sonra hayatına nasıl devam edecek? Nereye gideceksin?
Muhtemelen o kırmızıların hepsini çöpe atacağım. Ee, keramet kırmızıda değilmiş diye. Eğitimime devam edeceğim. Açıktan, çalışırken bir yandan.
Ne iş yapacaksın?
Her şey yapılabilir, temizlik yapılabilir. Beceri varsa işte kaş alırım, manikür pedikür yaparım, evlere giderim.
Onlar da ciddi eğitim gerektiren işler değil mi? Bazıları yani.
Ba- bazıları.
Manikür, pedikür falan.
Yani en azından bir yerde.
İnce işler bunlar değil mi?
Evet evet yani bir yerde bir çalışmaya başlayıp.
Evet. Ama nasıl kendi evini temizliyorsan başka yerleri de temizleyebilirsin.
Tabii.
Peki sen bu yirmi beş yıl içinde hiç ayrılmayı aklından geçirdin mi?
Muhakkak geçirdim.
Öyle mi?
Evet. Ama e, bildiğim tek şey böyle yaşamak.
Evet.
Bunun da bir yani acayip bir hayat yaşadığımı, ay başıma da neler geliyor diye düşündüğümü zannetmiyorum.
Eve dönebilir misin annenlere?
Asla dönmem.
Eşin seni terk ettikten sonra mecbur kaldığın için Aksaray'a, annenin evine dönüyorsun.
Hı hı.
Annen seni gördüğünde biraz şaşırıyor. Giydiğin kıyafet, bavulundan çıkan eşyalar, makyajın hep kırmızı, kırmızı allık, kırmızı ruj, kıpkırmızı bir kadınsın.
Ailen seni ilk kez böyle görünce ne olduğunu anlayamıyor. Annenin evinde de kırmızı ısrarını koruyor. Evi kırmızıyla donatıyorsun. Eski eşin ise Nevşehir'e taşınıp yeniden evleniyor ve bir oğlu oluyor. Her ne kadar <laughs> kırgın ve yaralı olsan da eşini özlüyorsun. Üzülsen de onun hakkında hiç bir zaman kötü bir e, söz, cümle sarf etmiyorsun. Zira o senin ilk aşkın, aslında tek aşkın. E, iyi kötü bütün duyguları onunla yaşadın. Aşkın kendisine ve kendi özel duygularına saygılı davranıyorsun sen.
Hı hı.
yirmi beş senelik evlilikte çocuk olmadı. Eşin yeni bir hayat kurdu ve çocuğu oldu. Bunu duyuyorsun. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ay çok zor. İşte benim yüzümden.
Benim yüzümden der, değil mi?
Evet.
Bu durumdaki bir insan büyük ihtimalle.
Tabii. Benim yüzümden.
Keşke demese. Çünkü onun yüzünden değil aslında. Yani e, yüzünden denecek bir şeydi. Sebep yani belki tamam ama.
Evet.
Evliliğin devam etmesini ister miydin? Çocuğunuz olsaydı mesela işler e, iyi gider miydi?
Yalnız kalmazdım.
Hmm.
Çocuğum olsaydı.
Ha, çocuğun, çocuğundan ötürü.
Evet.
Bu kırmızı sende bir takıntı haline geldiğini kabul ediyor musun? Bu kırmızının neden vazgeçemiyorsun?
Tabii.
Eşinden ayrıldın çünkü hala bu kırmızı nedir?
Hı hı. Daha ayrılmadığım için ben. Eşim benden ayrıldığı için
Evet. Teknik, teknik olarak ayrıldım ama aslında ayrılmadım diyorsun.
kırmızı kalır. Ay, tabii ki.
Bir süre sonra annen rahatsızlanıp hayatını kaybediyor. Yalnız kalmamak için Konya'daki abinin yanına taşınıyorsun.
Oh, ay boğuldum.
Biliyorum. Fakat e, oraya gittiğinde de aynısın. Durumun yine kırmızı.
Hı hı.
E, abin sendeki tuhaflığın farkında, kendisiyle birlikte yaşamanı istemiyor. Sen de bu ev, e, bu evin bodrum katına yerleşiyorsun. İstenmediğin yerde ve burayı e, kendi zevkine göre düzenliyorsun. Yani kırmızı. Bodrum katta geçen sekiz yılın ardından abinin evinin yanına inşa edilen müştemilat benzeri müstakil bir odaya yerleşiyor ve hayatını orada sürdürmeye başlıyorsun. Küçük evinde bardağın, çanağın, çaydanlığın, hatta yastığına, yorganına varana kadar üzerindeki kıyafetler, her şey kırmızı. Hakkari'de eşinin kırmızılı bir kadını görüp beğenmesinden sonra her şey kırmızıya döndü. Niye bu kadar anlam yükledin kırmızıya?
Beğendim muhtemelen ben de.
Bu ama yani beğeniyi aşan bir şey yok mu ya? Çünkü yirmi beş oradan sekiz bodrum katı etti otuz üç yıl değil mi?
Of.
Ee, ne? Ee, kırk bir yıl. Ee, bilmiyorum, dünyanın zamanı, evet. Kırmızı tutkunun ve aşkın rengi, tamam yani öyle bir şey vardır. Peki senin açından aynı zamanda takıntının ve her şeye rağmen hayata tutunmanın bir sembolü de olabilir mi? Yani kırmızı belki seni hayata mı bağlıyor acaba?
Olabilir tabii. E tabii. Bir noktada artık ne bağlasın beni hayatım?
Yani insanın elinde hiçbir şey kalmayınca takıntıları artık neye tutunduysa o bağlıyor insanı hayata. Kırmızıysa kırmızı, morsa mor. Masaysa masa. Neyse ne yani.
Vazgeçilemez bir şeye dönüşüyor diyorsun.
Tabii.
Küçücük evinde çevrendekilerin maddi ve manevi destekleriyle hayata tutunmaya çalışıyorsun. Zamanla psikolojik sorunların da baş gösteriyor. Gittiğin doktorlar sana duygu durumu bozukluğu kaynaklı kronik psikoz teşhisi koyunca hastaneden yüzde seksen engelli raporu alıyorsun ve bunun üzerine sana bir engelli aylığı bağlanıyor. Psikolojik rahatsızlığın sebebi de bu takıntılar herhalde ya da bu takıntılar o psikolojik teşhisin, o, o teşhisin koyulmasında etkili oldu diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Ee, evet bir de şey, yani hayatla kurduğu bağ, yani muhtemelen kırmızı onun için sevgiyle kurmaya çalıştığı, ilgiyle, alakayla, ihtiyaç duyulmayla, işte e, kıskanılmakla vesaire, ya aslında pek çok duyguya kendini kırmızıdan bağlamış. O yüzden kendimi kırmızıdan bağladığım için ve bu arada kırmızı bir yandan da zaman algısını yok eden bir renktir. Yani evde de çok kullanıldığında zamanla, hayatla olan birebir bir renk yani.
Kaybolmaya, kaybolmaya birebirdir mi diyorsun?
O yüzden restoranlarda sıklıkla kırmızı kullanılır zaman.
Hmm.
O yüzden çok zor bir renge tutulmak bu.
Bütün problemlerini kırmızıyla kapatma gibi bir şey değil mi? Kırmızı bir
Yani pek çok, yani insan işte bu kadar ihtiya- muhtaç kalınca, bu bir muhtaçlık ya aslında. Yani o sevgiyi, işte ne bileyim şefkati,
bütün eksikleri.
arzuyu, arzulanmayı, bütün eksiklikleri o kırmızılı kadını görüp a, muhtemelen şey diye de düşünmüştür. Bu kadının her şeyi var. Her şeyi olsun.
Bu bir işaret.
Evet, her şeye, benim de her şeye ihtiyacım var.
Evet. Hmm.
Artık neyse o sahip olmak istediğim.
Belki bunu böyle çözerim diye düşündüm.
Evet.
Tanışalım mı kendisiyle?
Hayır, çok kötüyüm ama şu an.
<laughs> Hayır, tanışacağız.
Yazık ya.
Tanışacağız, evet.
İçimi şey yaptı benim, mahvetti beni. Konya abinin yanı zaten orada, ben de oradan itibaren kayboldum.
sekiz, sekiz yılı bodrum katı, sonra müştemilat.
Huh. Korkunç.
Efendim geliyor.
Benim aşkım be.
<laughs> Sultan Özcan. Sultan Özcan hakikaten. Konya'da Kırmızılı Kadın olarak bilinen hayat hikayesiyle belgesellere ve dizilere konu olan Sultan Özcan bugün yetmiş yaşında.
Ha benim aşkım be.
Yaşadığı küçük evde bardakları, tabakları, çaydanlığı, yastığı, yorganı, nevresimleri dahil her şey kırmızı. Sultan Hanım eski eşinin beğendiği o kızı gördüğünden beri kırmızıdan başka renk kullanmıyor. Kırmızı renge aşık ve takıntılı. Yüzüne kırmızı allık, dudağına kırmızı ruj sürüyor. Bir tek gözüne siyah kalem çekiyor.
Çarşıda, pazarda esnaf komşu kim varsa herkes onu tanıyor, biliyor ve seviyor. Evini sevse de evde durmayı fazla sevmiyor. Sık sık yürüyor, geziyor. Eş tarafından terk edildikten sonra başka hiç kimseyle yakınlaşmamış. Sultan Özcan bir röportajında şöyle demiş. Kadınlar anlayışlı, tahsilli insanlarla görüşsünler. Cahil adamlarla görüşmesinler. Aşık adamlar kadına asla şiddet göstermezler. O yaşadıklarından hiçbir zaman pişman olmamış. Her şeye rağmen aşk diyor ve ekliyor. Aşkı olmayanın imanı olmaz.
Oh.
Evet, e, Sultan Hanım'a, Sultan Özcan'a e, bundan sonraki e, hayatında umarım ki her şey dilediği gibi olsun. Allah kırmızıdan ayırmasın. Öyle diyelim madem seviyor.
Amin.